Herkese yeniden merhabalar. Bugün güzel bir salata tarifi vereceğim. Şöyle büyük yaşlı kartlaşmış salatalıklarınız varsa onları değerlendiriyoruz. Şöyle tavama bir miktar su koydum. Salatalıkların üzeri taşacak kadar su olmalı. Kaynamaya başlayınca hemen içine 3 adet salatalığımı ekliyorum. 5 dakikaya kadar kısık ateşte böyle çok fokurdatmadan pişiriyorum. Kaynar suda böyle bir kere de ters düz ediyorum. Böyle çok kartlaşmış salatalıklar tadı değişebilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem yumuşuyor hem de çok güzel oluyor. Hemen sudan çıkardım. 5 dakikanın sonunda sudan çıkarıyorum. Tabağıma alıyorum. Bakın hiç rengi değişmedi. Yemyeşil duruyor. Hiçbir şey olmadı. Salatalıklarımı böyle bardağın dibiyle vuruyorum, eziyorum. Daha böyle lezzeti ortaya çıkmasını sağlıyorum. Salatalığı bu şekilde iyice patlatıyorum. İsterseniz bıçağınızın ters tarafıyla da vurabilirsiniz. O biraz tehlikeli olacağı için size bardakla göstermek istedim. Hemen 3 adet salatalığımı bu şekilde patlattıktan sonra bıçak yardımıyla ikiye böldüm ve doğruyorum. Hep aynı salatalardan sıkılanlar için bu çok güzel bir tarif olacaktır. Gün masalarının da baş tacı olacaktır. Eminim çok beğeneceksiniz. Özellikle hanımlar bu salatayı çok beğeneceklerdir. Bütün salatalıklarımı bu şekilde doğradım. Hemen bir kabıma aktarıyorum. Kaba aktardıktan sonra üzerine bir yemek kaşığı şekeri ekliyorum. Birazcık ovalıyorum çok fazla sıkmadan ve dinlenmeye bırakıyorum. Suyunun salmasını sağlıyoruz. Tuz eklemiyoruz. Sadece şeker ekliyoruz. Şeker hem güzel bir aroma veriyor hem de çok tuzlu olmaması için iyi bir alternatif. Ve dereotu, yeşil soğanın sapları özellikle ve 2 tane acı biberim vardı. 3 diş de sarımsaklarımı küçük küçük doğradım. İsterseniz kırmızı kapya biber kullanın acı biber yerine. O da güzel oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Hemen tavama 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Çok sıvı yağ ekledim. Daha sonra zeytinyağı ekleyeceğim. Sarımsaklarımı ekledim. Peşinden biberini ekledim. Birazcık karıştırıyorum.
Ve üzerine fıstık ekliyorum. Yer fıstığı ekliyorum. Siz dilerseniz ceviz veya badem ekleyebilirsiniz. İkisi de çok güzel oluyor. Cevizli de çok güzel olur. Bademli de çok güzel olur. Onları da deneyebilirsiniz. Biraz fıstıklarımız kavrulduktan sonra hemen üzerine doğradım soğanlarımı ekledim ve tekrar bir tur kavurdum. Salata malzemelerimizin kavrulmamızın sebebi bunların kokusu, has bir tadı vardır. Onların böyle ortaya çıkmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor bu şekilde. Hemen bir yemek kaşığı soya sosu ekledim. Bir yemek kaşığı da sirke ekliyorum. Soya sosu yoksa bir fiske tuz ekleyin. Ve bir yemek kaşığı dolusu kırmızı toz biber ekledim. Onları da iyice kavuruyorum. Böyle lezzetleri dışa akıyor ve çok çok lezzetli oluyor. Salataya da farklı bir lezzet veriyor. Malzemelerimizi toplamda 1 dakika boyunca kavurduktan sonra hemen üzerine 5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Ve bir kere karıştırıyorum ve ocaktan alıyorum. Zeytinyağını çok kavurmuyoruz. Zaten bütün baharatlar aromasını verdi. Ocaktan aldım ve şimdi salatalıklarımı süzüyorum. Elimizle iyice bastırıyoruz. Bütün fazlalık suyundan arındırıyoruz. Ve hemen diğer malzemelerimi de ekliyorum. Dediğim gibi badem veya ceviz de ekleyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor onlar da. Elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Hemen yarım demet doğradım dereotunu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı susam ekliyorum. Kavrulmuş veya kavrulmamış hiç fark etmez. İkisi de olur. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Hatta hiç tuz eklemeyebilirsiniz. Soya sosu eklemiştik. Soya sosu eklediyseniz, eğer fazla tuzlu sevmiyorsanız tuzu eklemeseniz de olur. İyice karıştırıyorum ve benim salata tarifim bu kadar. Çok lezzetli oldu. Hepsi birbirine o kadar yakıştı, o kadar güzel oldu ki. Ve kart olan salatalıklarımızı da böyle değerlendirmiş olduk. Ve deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.